Öncelikle Dünya Esnaf Sanatkarlar Derneği'ne teşekkür ediyorum ben buradan. Bize bu hakkı tanıdıkları için ve hakikaten biz ahi olarak, esnaf olarak aileye çok önem veriyoruz her zaman olduğu gibi. Şimdi şöyle diyeyim, bizim ahi dediğimiz ahi bizim pirimiz, bizim ilk esnaf kurucusu ahimiz. Kendisine biz her zaman şeylerine katılıyoruz, etkinliklerine katılıyoruz. Kırşehir'de yapıyor yılda bir sefer. Oraya katılıyoruz. Ve çok güzel şeyler demiş esnaf hakkında. Demiş ki işte eline, beline, diline sahip çık diye bir sözleri var. Çok güzel hakikaten. Bir de elini, kapını, sofranı açık tut demiş. Hakikaten bu esnaf için anıları var. Efendim o zamanlar tabii onun zamanında birisi gitmiş bir esnafımıza sabahleyin ekmek, peynir almaya gitmiş bakkaldan, bakkaldan almaya gitmiş. Alışverişini yapmış gelmiş, ikinci adam gitmiş gene aynı bakkala. O aynı bakkal demiş ki ben istifa ettim, sen işte yanımdaki e, esnaftan git işte şeyini alışverişini yap. Nerede böyle yani biz gurur duyuyoruz bu esnaflarımız için, böyle esnaflar için gurur verici şeylerdir bunlar. E bizim esnaf olarak burada biz e, on üç tane odamız var. Mesleki, değişik mesleki odalarımız var. sekizi merkez, beşi de ilçelerde bulunmaktadır. Mesela merkezimizde şoförler odası, bakkallar odası, kaynakçılar odası, esnaf karma odası, vatenciler odası, kaynakçılar odası, şey, ayakkabıcılar odası, fırıncı odası, bunlar merkezde. Ayrıyeten ilçe dediğimizde beş tane ilçemizde, beş odamız var ilçelerde. iki Kurtalan'da, Kurtalan'da olmak üzere iki tane odamız var. Baykan'da da iki, Pervari'de bir tane esnaf odamız olmaktadır. Bunları biz temsilci olarak bunlar için biz her zaman hizmet, bunların hizmetindeyiz. Hizmetlerinde çalışıyoruz ve çalışmak da istiyoruz. Fakat şöyle inanın, inanın ben her zaman şunu söylüyorum. Esnaflarımız için yani gül bülbüle, bülbül güle aşık olduğu kadar biz de onlara hizmet vermeye açığız. Ama fakat tabii ki biz imkanlarımız haricinde, imkanlar biraz kısıtlı. Ha nasıl kısıtlı diyeceksiniz. Bizim Güneydoğu'daki birliklerimiz biraz yani şey olarak yani gelirleri kısıtlıdır. Gelirleri yok fazla, bütçeleri yok. Mesela benim böyle burada ne diyeyim şey aracım yok, hizmet aracım yok. Mesela esnaflarımız bazen iş kazalarında eli, ayağı kırılıyor şeklinde düşüyor yerinde. Götürüp getirecek böyle bir şeyim yok benim, bir aracım yok. Taziyelere Şey nedir bu, ölen kişilere gidip gelemiyoruz pek fazla. Ziyaretlerine şey demiyoruz. Onun için biraz sıkıntımız var. Hani istiyoruz ki biz de gönül isterdi ki her zaman esnafımızın yanında. Çünkü biz burada esnaf için varız. Esnaf bizi buraya temsilen göndermiş. Esnaf olmazsa biz yokuz. Onlar bizi seçip gönderiyorlar. Biz onlar için varız. Onlar için çalış, çalışmak istiyoruz. Onlara da hizmet yapmak istiyoruz. Fakat işte bu türlü sıkıntılarımızdan dolayı istediğimiz hizmeti veremiyoruz. Ben her zaman bunu söylüyoruz. Tabii ki esnafın bizden istedikleri çok şey var. Yani iş yapmaları açısından, iş açmaları açısından, iş açıyor, iki üç ay geçmeden kapatıyor esnafımız. O bizim için yani bir yara. Ya, ya da bu iki yıl döneminde mesela bu pandemi, pandemi, pandemi dönemleri geçti. Bir de bu zamlar biraz bizim esnafımızın belini büktü. Ama inanıyorum ki ben bunlar inşallah bizim devletimiz kadimdir, büyüktür. Bunların hakkından çıkacak. Bizim devlet çok böyle şeyler gördü ama üstünden çıktı. Yani krizler geldi, geçti, üstünden çıktı. Bu da inşallah geçecek. Tabii ki biraz biz bunlar yani belimizi sıkmamız lazım. Böyle biraz yani kemerimizi sıkmamız lazım. İnşallah bu da gelip geçecektir. Çok gördük böyle dar şeylerde çıkmıştır. Bizim devletimiz kadimdir, büyüktür. Güveniyoruz, inanıyoruz devletimize ve bekliyoruz. İnşallah bir ufukta bir şeyler olacak. Lütfen diyoruz bu Siirt için yani bir iş sahası açılmaları, yani bir fabrikalar olmalı Siirt'te. Böyle bir yok, yani bir fabrikamız yok. Böyle biz biz devletimizden herhangi bir kadro ya da bir fabrika istemiyoruz kendimiz için. Esnafımız için bir, biz burada hizmetkar şey gelip iş yapanların hizmetkarı olacağız. Yani onların hizmetinde bulunacağız. Yeter ki iş sahası olsun Siirt'te. Bizim burada herkes yani işsiz güçsüz, yani e, nüfusumuzun yüzde sekseni işsiz güçsüzdür burada Siirt'te. Bir iş sahasları açmaları için burada sesleniyoruz. Gerekirse iş adamlarımıza, gerekirse devlet büyüklerimize bunu yani şey ediyoruz, bekliyoruz, yardım bekliyoruz onlardan. İş açmaları için yardım bekliyoruz. Yani iş olsun Siirt'te. Siirt kör bir sokaktır. Siirt günah yazık bir ildir yani. Siirt bakın, Siirt Güneydoğu'nun bir incisidir. Ben bunu hep söylüyorum. Nasıl incisidir Siirt? Mesela Siirt'in güney doğusunda Tillo var. Tillo Evliyalar Diyarı. Herkes bunu biliyor. Batısında Veysel Karani Hazretleri var. O da büyük bir zatımız. Güneyinde Mezopotamya'ya kadar uzanan Botan çayımız, nehrimiz var ve meşhur vadileri. E, kuzeyinde bizim bu e, maden dağımız, yani maden şeyimiz var orada. Siirt güzel bir yerdir Siirt, yani Siirt'te ama Siirt bakımsız kalmış. Siirt'te hiç kimse dönüp Siirt'e böyle yardım etmemiş, yardım yapmamış. Siirt'te yani çok şey, Siirt halkı çok şey bekliyor. Hem bizden, hem büyüklerimizden, hem ilgilerimizden böyle iş sahası, iş. Yani bizim gayemiz şudur. Bizim gayemiz iş, şey yetiştirmeli böyle iş, şey, Çırak diyoruz. Çırak değil mi? Çırak olmasa usta olamaz. Değil mi? Usta da iş lazım. Yani iş olmayınca ne ustamız oluyor ne de ne de çırağımız oluyor. Onun için biz istihdam yaratmak istiyoruz Siirt'te. Ama ne yap? Çok ya böyle üzülerek söylüyorum bunu. Yani yapmak istediğimizi yapamıyoruz. Kısıtlı şeylerimizden dolayı yapamıyoruz. Bu gerçek yani. Siirt için bu gerçektir. Bakın bizim burada bütçemiz yok. Bütçe olmayınca da kadar bir şey yapamıyoruz. Ha şöyle, yalnız biz değil, Bitlis, Siirt, Mardin, Şırnak bunlar yani şey olarak onları da derler ya aynı. Bizim şeyimiz olsa, bütçemiz olsa inanın her şeyin üstünden çıkacağız, her yardımı yapacağız. Dedim ya, yani bülbül güle, gül bülbüle aşık olduğu kadar biz de esnafımıza aşığız. Onlara da böyle hizmet yapmaya aşığız.